Hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Şimdi bu geçenki bölümde Delphine ile konuşmuştuk. O bizi ejderhaya götürecekti. Ben oradan direkt akarsuyun oradan direkt buraya geliverdim. Sıkılmayın diye. Şimdi başlıyoruz. Buradan bir tane yay alayım ben. Heh. Şimdi Delphine şuralarda falan olması lazım. Heh, şurada Delphine.
Stay undercover. This is what we came for. We need to see what happens.
Salokunier, Zil Gro Dova Ursa.
Ha, Alduin bu işte.
Steady.
Slen T.
We never know what's happening. Let's watch and wait. This is worse than I thought.
Düşündüğümden daha kötü diyor. Biz direkt vurmaya başladık. Hiç şey yok ya. Gaz kesmeyelim. Direkt bodozlama dalalım. <laughs> Dur bir öldürecek bizi ha. Şey yapayım. İksir. Heh. Evet. Şöyle.
I am Salokunier. Hear my voice and despair.
Delphine nasıl konuşuyor? Ejderhaya bak ya. Fenalık ya. Bu yine iksir basayım. Heh.
I see that mortals have become arrogant while I
Hadi. Hadi ama. Al sana. Niye böyle oldu ki ya? Neyse bir iksir daha basalım. Şurada var mı? Heh. Şimdilik böyle iyi. Az kaldı canı ya arkadaşlar.
Oh, what happened?
Tık knockout yapacağım onu. Haydi. Abi nerede var? Aa, buraya gelmiş. Sen de.
It's to be a real fight then. Good.
<laughs> Delpina'yı kavuruyor ya. Biz karşıdan yolluyoruz ama okları bak. Tık.
Heh. Aha yine biz öldürdük. Heh, hallettik. Ejderha Sahloknir'i öldürdük. Delphine ile koş. Nasıl bir ismi varmış böyle ya? Saçma sapan bir isim ya. Sahloknir.
So you
Yani sen gerçekten falan bak lafın devamını getirmedi ya. Dragonborn tabi. Kızım. Ejderha ruhu imildiği. Bakalım içinde neler varmış. Nar taşı falan. İyi ya.
I owe you some answers, right?
Konuşalım bakalım. Sana bazı cevaplar verecektim.
Go ahead.
Hadi sor, ne öğrenmek istiyorsun?
Whatever you want to know.
Hiçbir şeye gizlemeyeceğim.
Nothing held back.
Sen kimsin ve benden ne istiyorsun? Ejderhaların dönüşü hakkında ne biliyorsun?
Not a damn thing.
Hiçbir şey. O büyük şey, siyah ejderhayı burada bulmamıza ben de senin kadar şaşırdım.
I was just as surprised as you to find that big black dragon here.
Kaçan ejderhayı daha önce gördüm. Gerçekten mi?
Really?
Nerede?
Where?
Aynı ejderha Helgen'de saldırmıştı. O sırada Ulfric imparatorun askerlerinden kaçmıştı.
Interesting.
İlginç. Aynı ejderha demek.
Same dragon. Damn it. We're blundering around in the dark here.
Karanlıkta körü körüne ilerliyoruz.
We need to figure out who's behind it all.
Tüm bunların arkasında kimin olduğunu bulmamız gerek.
I'm one of the last members of the Blades.
Yalımların geride kalan son üyelerindeyim.
A very long time ago, the Blades were dragon slayers, and we served the Dragonborn, the greatest dragon slayer.
Yalımlar çok uzun zaman önce ejderha avcılarıydı ve biz ejderha avcılarının en büyük olan Ejder Doğan'a hizmet ettik falan.
For the last 200 years since the last Dragonborn Emperor, the Blades have been searching for a purpose.
Son 200 yıl boyunca son ejderha imparatordan bu yana yalımlar, ejderhalar geri döndüğüne göre hedefimiz yeniden karşımıza duruyor.
Now that dragons are coming back, our purpose is clear again. We need to stop.
Onları durdurmalıyız. Abi takılıyorum ya. Sonraki adımımız ne olacak? Yalımlar, onlar da kim?
Exactly.
Aynen, bugünlerde adımızı bile kimse hatırlamıyor.
Nobody even remembers our name. We used to be known across Tamriel as the protectors of the Septim Emperors.
Tüm Tamriel'de Septim hükümdarlarının koruyucusu olarak bilinirdik. O günler mazide kaldı artık.
Those days are long gone.
Mazide kaldı artık. <laughs> Gerçi.
For the last 200 years, we've been searching for the next, but we never found one.
Son 200 yıldır sırada Ejderhanı arıyoruz. Neyse ya, tamam geç bunlar, tamam.
Until now.
Haydi bakalım. Bunu da mı işaretleyeceğiz ya?
I owe you some answers. Go ahead. Whatever you want to know. The first thing we need to do is figure out who's behind the dragon.
İlk yapmamız gereken şey ejderhaların arkasında kimin olduğunu öğrenmek.
The Thalmor are our best lead.
En ipucu Thalmor işte.
If they aren't involved, they'll know who is.
Bu işte parmakları olmasa bile kimin olduğunu bilirler. Abi hepsi.
The first thing, the Thalmor are our best lead. The faction, there's no worse enemy to humankind in Nothing's the Empire, and now the dragon.
Neyse geç bunları. Harbi sıkıcı.
Who else gains from that but the Thalmor?
Thalmor neden peşinde öylesi Thalmor ejderhalar hakkında neden bildiğini
If we could get into the Thalmor embassy, it's the center of their problem is that place is locked up tighter than a miser's purse.
Thalmor elçiliğine gelebilirsek orası aykırımdaki faaliyetlerin merkezi oluyor. Soru şu ki orası pintinin cebinde bile daha sıkı korunuyor.
They could teach me a few things about paranoia.
Bana paranoya hakkında bir şeyler. Peki Thalmor elçiliğine nasıl gidebiliriz?
I'm not sure yet.
Daha emin değilim.
I have a few ideas. Meet me back. Keep an eye on the sky. This is only going to get worse.
Heh, en sonunda ya. <clears throat> Konuş konuş bitmiyor.
What is it?
<laughs> Harbiden ne çok konuşacak şey varmış bu kızın ya. Heh. <laughs> Sevgili bu kimmiş?
My brother, Yatul's been teaching me to hunt. I'm still learning.
Şöyle güzel yeni silahlar var mı ki ya?
That's the best teacher I ever had.
Yok, şimdilik yok. Işınlanabilir miyiz? Bir bakalım. Şöyle. Evet, Irmak Koru'ya gidecekmişiz. Yine bir yağmurlu Skyrim.
Papa says I'm too friendly, but you sing on.
Bir bakayım ya şurada ok falan filan üretebiliyoruz mu? Bir tane ok vardı. Heh. Onu bir bakayım bana.
You really think I can be a blacksmith someday, Papa?
Ha, şuraya geleyim.
As good as Eorlund Gray-Mane? Or maybe even as good as you?
Çok güzel bir tane ok vardı arkadaşlar.
Oh, I know it.
Mod. Bayağı geliştirebiliyorsun.
Hard like you do it.
Destansı falan yapabiliyorsun.
Greatest blacksmith Skyrim has ever seen.
Ah, Harry Potter asaları falan var. Çok iyi.
Thanks, Papa.
Iron Nadachi. İsme bak.
Bunlar da işte modla falan arkadaşlar gelenler. Değişik bunlar hepsi. Bunlar falan kostümler. Leather strips, bir de 4 tane leather istiyor. Bu da başka bir pelerin. Staff'mış o da. Hangisiydi ya şu? Bu kadar mıydı ya? O bow'u niye göstermiyor? Şunda mı ikili acaba? Bir bakalım bakalım. Burada da yok gibi. Şöyle şuradan bir bakalım. Şu değil. Aynen, şimdilik yok ya. O bow yok şu an. Neyse, şimdilik böyle idare edelim.
Gods watch over your back. Come on in. Just stoke the fire.
I don't think you were
Ha,
Take a seat.
followed.
Delphine.
Come on, I have a plan.
Şuna bak, kösüle kösüle yürüyor. Tipe bak ya. Abi kısacık böyle yaptığı marifetlere bak ya.
I figured out how we're going to get you into the Thalmor Embassy.
Seni Thalmor elçiliğine nasıl sokacağız çözdüm diyor. Sen gelmiyor musun?
That would be a bad idea.
Benim gelmem kötü fikir olur.
I'd be too likely to attract the wrong kind of attention.
Ama şimdilik seni tanımıyorlar.
But they don't know you at all yet. The Thalmor... I can get you into... I have a con... His name is... I'll get... While you're doing... Meet me at the Solitude Stables after you've arranged things with Malborn.
This is a local favorite and one of the first songs I ever Ragnar the Red.
Any questions? Let me handle that. You'll have a real invitation, don't worry.
Oh,
<clears throat> Peki
As long
there once was a
ben elçiliğe
as you can act the part of it,
hero named Ragnar the Red
gittikten sonra ne olacak?
that's when the fun starts.
who came riding
Asıl eğlence orada başlıyor.
You'll have to
to Whiterun.
Alarmı faaliyete geçirmeden partiden sıvışmalısın falan.
slip away from the party without raising the alarm. Then you'll need to find Eleanor's office and search her files.
Ardından Eleanor ofisi bulmalı ve dosyaları taramalısın.
Malborn should be able to point you in the right direction.
Malborn seni doğru yöne iletecektir.
Sounds good.
Kulağa
But then he went
Be careful.
şöyle dikkatli ol.
quiet, did Ragnar the Red, when he met the shield maiden Matilda, who said,
Tamamdır. Burada müziklere bak ya. <clears throat> Adamsınız.
"Oh, you talk and you lie and you
Şunu bir
What?
about mead.
alacağım ya.
Now I think it's high time that you lie down and bleed.
Something you're still confused about?
And so then came clashing and slashing of steel as the brave lass Matilda charged in full of zeal.
And the braggart named Ragnar was boastful no more when his ugly red head rolled around on the floor.
Abi hepsini al, hepsini. Kudurmuş gibi üstüne her şeyi alıyoruz ya. Aa, bu neymiş? Vay. Güzel de bile.
You just find that lying around? Must be your lucky day.
Fazla şey yokmuş. Hasar olmuş ama ya. Tırtingo gibi. İyi de olabilir. Neyse bakalım, hadi gidelim. Kimmiş? Emre.
Yes?
Abi şuna bak ya. Hadi ya. <clears throat> Hah. Şimdi nereye gideceğiz bir bakalım. Şuradan şöyle. Issız kente gidecekmişiz. Üstün Grav'a gidelim. Oradan öyle tık. Oo. Şu manzaraya bak arkadaşlar. Harbi çok güzel ya. Arkadaşlar bölümü burada bitiriyorum. Beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.